Olur. Orospu çocukları set yasak.
Jon Jones. Senin amını sikeyim ben.
Sana ya.
Emir nerenin dondurması meşhur?
Maraş yarram yala yavaş yavaş ya.
Omzum yükle doldu ama ben de vazgeç.
Bir geldi ya. Ne diyor? You can ya siktir.
Bana da iğrenç geldi bu arada.
Kanka hepsini basıyorum amına koyayım. Aa, ver artık orospu çocuğu. Kanka hepsini, bütün şarkılarımı harcadım, hala dünyanın en kötülerini. Bu ne diyor ya?
Ben bir tane de bilerek bıraktım.
Ya al şunu al bari ya. Oo. Dur şunu bir selamımı vereyim kanka.
Ananı
Ama
Sen benim Q'nun
sikeyim geliyorum.
ben o W'ni yemem senin.
güzelliği gördün mü?
Aa, na, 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 na.
Buna buna buna.
Darilov.
Bu sikime yaramıyor kanka.
Tabii Flash'ı Deer'ın öldü çok güçsüz lan.
Yüz vur birine kanka. Onu al onu al onu.
Flash. Hadi aga.
Öldüm ben.
Gelsene.
Emir sus lan.
Ananın amına.
Kaybettiniz değil mi?
Oğlum orada var ha bu arada yarra yediz.
Late game'de görüşürüz.
<laughs> Bak Yağız, late game'e diyeceğin şey şu bak. Sadece şimdi. Aga ne oluyor amına
With a bad bitch in his ear saying that she down for whatever. In the back of his mind is Coretta, and she knows. She knows. And I know she knows. And I know she knows.
koyayım?
Oğlum bunlar Mundo'yu banladı ya.
Ödeteceğiz oğlum, ödeteceğiz.
Ben banladım kardeşim, ben banladım.
Savaşım ödeteceğiz, ödeteceğiz.
Aynen hadlerini bilsinler.
Yok ha.
Yok.
Birinin flash'ı yok ha.
Şeyin de flash'ı yok.
Bende de yok.
İkisinin de flash'ı yok kanks.
Kanka fark etmez ya.
Bende yok da.
Birisine girek.
Sağlam bu arada.
Şunu alacağım ya.
Şimdi bir tur.
Buna gidiyorlar. Gel gel ya.
Biz de alttakine gidelim ya.
Gel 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 gel. Aa, amına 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 amına.
Vur vur şeye vur şeye kayna vur kayna yes.
Flash yok, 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 flash yok. No flash, no flash, no flash. Six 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 six.
Zıplattım zıplattım.
Six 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 six.
Ya amına koyayım, bu ne küfürdür arkadaş ya.
Sana kanka, bu ne amına? Yavaş yapma kanamı.
Lan bir tane vur.
Bu ne kanka? Oo.
Ya.
Cana gidiyorum.
Amacım seni doğurtmak lan.
Öldürdün onu.
Gel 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 gel. Ma ma aa.
Zıplattım onu, alan dışına attım.
Öldür onu kanka.
Aa.
Tamam güzel. Ö, bitti oyun ya.
Oh yes yes yes.
Azıcık.
Kanka riske atmayalım, herifler iyi ya.
Kanka sakin olun
Bu arada biz yarrak gibiyiz ha, ben sana he söyleyeyim.
Ya çıkan şeylere bak kanka ya.
sakin.
Dealing damage with an attack or ability.
Bana full A P çıktı ananı.
Darkin'e hayırdır amına koyayım, benim karşıma Darkin Markin. İçime içime vursun. Savaş hayırdır oğlum, hayırdır oğlum, hayırdır oğlum ben böyle.
Oğlum bu arada Jhin güzel vuruyor. Yağız vur.
Öldüm amına koyayım. Dur kaynı yiyeceğim, az kalmıştı lan.
Yağız ölüyorum.
Kaçsana o zaman amına koyayım.
Ölüyorum diye bana şey yapıyorsun. Aşağıdaki
Amına kodum.
Glorbo, frutto drillo. Nel profondo della palude.
Aşağıdaki yemişi al git aşağıdaki yemişi al.
Amına kodum geleceksin ki vuracağız.
Anı kim oğlum, kaynayacağım dedin amına koyayım.
Ben ne yaptım amına koyayım?
Kanka üç saniye ultim geliyor bekle.
Aynı yemedim kanka, duvarın içinden geçti. Dur önümde.
Bak.
Amına koydum hepsini.
Bitirim ikili kanka, bitirim ikili, bitirim ikili.
Savaş hayırdır oğlum, iki tane A D carry karşımızda.
Yone'ye kanka ilk bence ya.
Ben de bunu alıyorum kanka.
Alistar çok sıkıntı.
Tamam.
Şeyden alsana, kalkandan al, kalkandan al.
Bra. Gel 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 oğlum, neredesin?
Girdin mi?
Gel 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 sikeriz gel. <coughs> Jin jin jin.
Yaklaşamıyorum ki amına kodumun.
Öleceksin lan yes. Birine gireceksek
Ananı sikeyim, nasıl bir neyse ben.
adama girelim.
Amına amına.
Yiyeceğim yiyeceğim. Nerede?
Oğlum bunun hızı ne böyle lan? Bir tane vur şuna, bir tane vur kanka.
Anlamadım ki amına.
Home guard'ı var, bir tane vur.
Kanka yaklaşamıyorum ki vurayım am. Tamam.
Öleceğim, flash mlash at amına koyayım.
Kanka bana bunları
Kanka
Kanka
verirsen ben çok...
güzel bir şey geldi bana ya.
prizmatik ne oluyordu ya?
Bana hızlanma ghost yerine bak şunu aldım.
Prizmatik ne oluyordu ha böyle?
Prizmatik şey ya, support sistemi.
Aynen aynen siz
Bakayım. İyi. Bu iyi ya.
Alistar yöne birinciler ha.
Cooldown'u bir tık uzun ama.
Kanka o Yone niye Uğur skorumu almış? yedi yüz can vermiş. Adam öyle bir tank ki kanka hasar vuramadık biz ona ha.
Kanka o çok boş ya.
Flash atacağım.
Aa, oğlum gel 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 oğlum.
Onunu sikeyim.
Ya.
Yavaşlat kanka, yavaşlat kanka oyunu.
Ya vur.
Alistar ya. Ya oros diyorum. Gittim savaş, iyi misin?
Oğlum öldü ölecek la.
İyi misin?
İyiyim iyiyim de ölebilirim.
Adım adım geliyor mu?
Hatta öldüm.
Aha geldim kanka, gel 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 gel. Mala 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 mala. Gidecek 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 gidecek.
Yedim. Tamam yedim ben de onu.
Yapamaz yapamaz, bir şey yapamaz, bir şey yapamaz, bir şey yapamaz, bir şey yapamaz. Sik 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 bir şey yapamaz, bir şey yapamaz, bir şey yapamaz, bir şey yapamaz.
Tamam öldü öldü. Öldü öldü.
Zıplaşacak, bir şey yapamaz. Oh yes. Ne oldu ya sizin birinciler?
Birinci siken adamlar.
Oğlum
Ne alayım item ya?
item. Allah bilmiyorum kanka hiç ya.
Bakayım.
Ben ne alayım? Ben direkt o zaman ben direkt kanka masaya koydum eğer bir sıkıntı yoksa savaş.
Çivili mi gitsem ya?
Sen şey aynen.
Çivili alayım mı? Ya da şahbaz mı? Hangisi?
Şivili bence ya. Al gitsin.
Oo yarrak.
Yağız ölürsem vallahi yarrağı yerim kanka.
Bana bir şey olmaz.
Yağız'ı yiyeceğim, az kaldı. Biraz daha vur şuna. Tamam, Emir'e döndüm.
Savaş ölmüyor ki amına koyayım.
Orospu.
Şunu yiyeyim, dur dur.
Ananı sikeyim.
<laughs> Onu ye.
İnsin. Hah.
Tamam. Dur bir dakika, elleme pişi, elleme pişi, elleme pişi.
Ya
Dur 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 dur. Elleme orospu şey, elleme dur. Of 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 of. Hızlı darbelerle kanka. Bak.
Canı olan birini yiyebiliyorum.
Karakter birazdan folloş olacak. Ka Oğlum nereye gitti benim şey?
Dur bakayım şu Koget'e bakayım.
Kanka elime ne kadar geçiyor diye bakmak için şeyi sattım. İtem gitti, ananı sikeyim.
Benim karış Koget'ten fazla canım var da.
Kanka geri veremiyorum abi, şaka gibi ya. Geri al. Ya kanka ben böyle şirketin ana...
Mal amına koyayım.
Aa, helal lan.
Boş boş bu boş.
Kaldır bunu.
Kanka bekle, ulti alıp geliyorum.
Yiyeceğim yiyeceğim dur.
Çağıracak
Bekle bekle, tamam,
Amına koyayım
oğlum arkadaşım.
rahat ol rahat ol.
ya.
Can çıkıyor.
Niye gidiyorsun sen?
Dur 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 dur
Geldim Emir, geldim
Kalkanı,
dur dur.
Emre, geldim.
kalkanı bitse yiyordum lan.
Oo yeah.
Aa,
Sağdan
Domates domates domates
ananı
yaza yaza yaza
domates.
sikeyim ya.
yaza yaza yarı can yarı can.
Öldü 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 öldü.
Yarı can.
Oyunu verdik amına.
<laughs> Yağız ne oldu ya? Bitirici ikili ne oldu?
Lan dur.
Ne bilmiyorum. Öyle hangisine giriyorsa ona giriyor.
Of kanka gerçekten Jon Jones geldi bak. Çok ciddi söylüyorum. Harbi Jon Jones geldi bak.
Ya çok adam.
Savaş iyi izle. Dur dur, hiç elleme hiç elleme hiç elleme hiç elleme hiç elleme. Oğlum red buff'um var kanka amma. Baba baba bak. Wow! Bunlar kim ya?
Ben şu an birini dokuz yüz canken yiyebiliyorum.
Ananı sikeyim. Bel'Veth'in itemlere bak. Psikopat orospu çocuğu. <laughs> Bunlar ne kanka? Mal mı bu çocuklar?
Hangisine, buna mı?
Ne oldu şimdi Yağız'a?
Direkt öldür ya.
Yedim.
Alıyorum şunu.
Ha sen al ya, beni öldüremiyor zaten.
Ananı sikeyim herif.
İstiyorsan otuz saniye bekletelim. E'm gelecek, şey ultim geliyordu, siktir et. Hah, saldım sana.
Ama kanka bir basketbolcu gibi atladım kafasına, gördün mü?
Ya o ananı götünden sikeyim.
Yağızlara Yağızlara domates domates domates.
At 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 at. Şey oğlum ben şeyi attım ya.
Öldüler öldüler ya. Öldüler öldüler.
Emir kanka bu komp güzel değilmiş ya. Bak bir daha yapma herkes bunu.
Yarrak gibi dedim sana oğlum, biz kazandıysak bala göte kazandık dedim sana.
Ne oldu ya bro? Kız ne oldu ya bro? Hayırdır ya?
En fazla can veren hangisi onu alacağım amına koyayım.
Kaybedersek gidiyoruz ha.
Biliyorum biliyorum.
Uğurlar olsun size kanka.
Kanka sekiz K canım var ha.
Şunu alıyorum ben, öyle geleceğim kanka, garantiye
Gireceksek birlikte girelim lütfen.
Kanka
Bak bir adama girelim.
alıyorum.
bence karma almak daha mantıklı.
Ben Yone'yi tek başıma
Arkasındayım.
Kanka bu herifin canı gitmiyor ki, biz otuz bir
Kanka işte şunu
Ay Yone'yi yeseydim
kişiyiz.
öldüreceğiz ki ilk.
ya.
Kim çocuk ya.
Ya annenin amına koyayım kanka.
Yediğim canı gördün mü?
F Emir F F vererek çıkak kanka ya.
Kanka kaybettik.
Ya anasını sikeceğim kanka.
Bir daha bu siktiğimin
Oğlum bu nasıl bir
Baksana şuna.
arenasını oynamıyorum kanka ben.
hız ya? Dur dur gelsin. Q at gelişine, Q at gelişine.
Yok kanka arena marena oynamayalım. Hayır çok bok gibi mod kanka.
Q at gelişine, Q at gelişine.
İstemiyorum.
Sağ sen amına koyayım.
Öf kanka vallahi nefret geldi arenadan. Yok ya. Bu oyun modunu kanka bu nasıl bir oyun oyunu?
Sejuani Malphite yapıyorsunuz sonra ağlıyorsunuz amına koyayım. Hasarı kim vuracak?
Kanka o kanka has onunla bununla alakası yok kanka. Sik gibi mod kanka. Normal oyun daha eğlenceli amına koyayım.
Vallahi ben gayet eğleniyorum ya, biliyor musun kanka vallahi.
Çıkınca normal oyuna girek. Aa benim sikimde daha iyi biliyor musun kanka?
Benlik bir sıkıntı yok. Kolay kolay ölmüyorum şu an.
Kanka ben ölürsem ama
Kayn'da can düşmanım belirlediğim zaman yiyorum zaten.
ben direkt karmayı
Emir.
Nerede lan bunlar? Ay ananın amı. Ne vurdu lan öyle? Yedim.
önünü kes, önünü kes. Oğlum ne yapıyorsun Savaş amına?
Sana düştü oğlum adam kaçarken. Sen yedim. Kalkan verdim sana.
Allah.
Ben o karşı ondan daha güçlüyüm ya. Can olsun şey olsun.
Tamam kanka, en iyi sensin.
Reis bu kadar abartmaya gerek yok. Yani anladık sen tehlikesin, tehlikenin içinden geldin. En
Ben direkt aldım bunu, bakayım. Casting your ultimate. Ya kanka ben ultimi kullanmıyorum bile. Ananı bacını sikeyim. Ne alaka lan? Bok gibi verdi kanka ya. Ama kanka harbi güçlü oluyor ya late'e. Eğer late'e kalırsa oyun gerçekten Udyr bence güçlü oluyor bu modda. Ya çünkü Udyr biraz daha duello karakteri ya kanka.
Kanka benim zırha baksana dur.
C C de çok olmadığı için, iki kişi olduğu için bence gayet güçlü oluyor ya.
Benim zırha bak.
Bakayım. İyi. Ben bunu öldürüyorum o zaman kanka ya.
Emir.
Ha. Lan neredesin lan? Oğlum öleceğim.
Üstteki canlıydım. Geliyorum.
O götü yiyeceğim birazdan. Yedim.
Of. Serpent iyi mi acaba buraya?
Benim ölmem daha benim daha ölmem mümkünatı yok amına koyayım şu an oyunda.
Dur bakacağım ya bu.
İyi, bir takım izliyor şu an. Yedim.
Geliyor mu lan?
Oh beşimiz gireni siksinler.
Of, aa, Yağız iç. Kritik alayım ya. Lethality. Attack speed iyi. Attack speed'im falan oğlum.
Ha.
A D'ye baksana kanka benim. Dur bakayım.
Kanka benim zırha bak.
Ananı sikeyim. Kanka ben harbi acımasızca.
Benim zırhla bir direncine baksana oğlum.
Harbi çok acımasızca. Oğlum on beş bin cam yapmışsın lan. Ananı sikeyim. <laughs> Oğlum o camları ne kanka?
<laughs> Götürüyorsa gelsin öldürsün kanka.
Melek bana bir kere gülse, su vermeyin ona solmuş bir gülse. Değişmez insanlar dünyada dönse.
Tecavüz uğradı kanka orada.
Yiyeyim mi yiyeyim mi?
Orospu çocuğu kaçtan yedi oğlum? Bloğu koyayım. Oha lan.
Kaçtan yedi lan o seni?
Kanka iki bin beş yüzden yemiş.
Ben de dur Morde'yi direkt yiyebiliyorum şu an lan. Ben Morde'yi yedim.
Orospu. Kanka diyeceğim de o daha güçlü galiba ya Savaş.
Yok. Baksana kanka.
Ha. Bu ne böyle vuruyor oğlum, bu ne ama? Red buff falan var ya galiba o mu? Kanka.
Şey yok kanka.
Kaçtan öldürebiliyorsun şu an?
Canı şu an yetmediğini.
Oğlum şu c- adam canları topluyor kanka.
Kaçtan?
Ne mal adamsın.
Ya canım gitmiyor ki amına koyayım toplasın.
Oğlum ya Fenerbahçe Samsunspor sıfır sıfır ya.
<laughs> Oğlum adamın ultisi kaç vurdu kanka?
Fener yenemezse şampiyonluk yarrağımı yer kanka.
Savaş bunu harbi verirsen ma- ağır malsın kanka lan.
Hmm. dört dakika kaldı.
Helal.
Bitti var şampiyonluk.
Öz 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 öz.
Ya bu Samsun'a da böyle. Kazandık, kazandık.
Tedbir alan düzenli.